Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba kızlar. Arkadaşlar biz bugün...
Bak burada bebek gözüküyor.
Evet anneciğim, bir inceleyelim arkadaşlar. Biz bugün Polly'nin sevimli hayvanlarını açıyoruz
Anne ben erkek
Pony Pokus.
arkadaşlar.
Anne Pony Pokus.
Pony ne anneciğim?
Pony Pokus.
Pony bokuz. Anlamadım.
Pokus.
Pokus.
Evet.
Evet.
Burada ne var? Bakın arkadaşlar burada yazı. Bak burada da bebek.
Evet. Anneciğim petmiş. Yani ne diyor? Pet cornet. Sevimli hayvanlar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Açalım. Hadi açın kızlar.
Anne ben şu arkadan açtım.
Ada direkt açtı.
Anne. Ay, anne bu kağıdıymış.
Evet. Aç anneciğim kağıdı.
Tavşan.
Tavşan. Sevimli hayvanlar diyor. Bakalım neler çıkacak.
Anne çok güzel. Neden yırtmışsın ya?
Bir şey olmaz anneciğim. O anahtarlık takma yeri Adoş'um. Açtık. Hayvanlarına bakalım ne çıkacak. Maya da koşuyor arkadaşlar.
Anne.
Aa, çok güzelmiş. Arkadaşlar kelebeği var. Buradan yukarıya çıkıyor.
Anne dur.
Ağaç var. Bu açılıyor muymuş? Evet, açılıyor. Çok güzel. Kızlar nasıl?
Çok güzel.
Şöyle kapanıyor arkadaşlar. Koltuğu var.
Bakayım.
Böyle de kapatabiliyoruz. Çok güzelmiş kızlar.
Anne bebeğini çıkart.
Maya da arkadaşlar koşuyor. Aha gitti Maya da. Şimdi Defne Su diğer parçalarına da bakalım. Şu kağıtlarımızı bir alalım buradan. Hoppa. Şu parçalarımızı bir alalım. Bebeği falan çok küçük arkadaşlar.
Ama nasıl açacağım?
Anne bu açılıyor mu?
Açılıyor anneciğim. Üstten açacaksın. Arkadaşlar bebeğimiz var.
Ama bu açıyor mu?
Defne bu hayvan ne?
Anne tilki.
Tilki. Sulama aparatımız var arkadaşlar. Ağaçları, çiçekleri sulamak için. Anahtarlık yerimiz var takmak için.
O da benimki böyle açılıyor.
Açtınız mı?
Evet.
İkiniz de getirin bir yan yana koyun bakalım.
Karışırsa
Karışmaz anneciğim, bir şey olmaz.
uyan. Ama bunun uyanı yanlış. Ya ben bunu çok kıyamadım ya. Çok güzel.
Çok mu güzel kızlar, beğendiniz mi?
Evet.
Adoşum takalım mı? Anahtarlık yerini takalım mı?
Evet.
Anne bakayım şuna bir. Adam.
Bak Adanın kirpisini ver anneciğim. Neydi? Tilki. Maya.
Ay.
Kızım. Arkadaşlar Maya da burada.
Ama yok.
Kızım. Yapalım. Kapatacak mıyız? Kapatıyorum. Onu da takalım.
Arkadaşlar bunu da hemen takalım.
Ah.
Kızlar da oyuncaklarını inceliyorlar. Şuraya. Maya da orada arkadaşlar. Maya!
Kız.
Maya kayboldu. Maya!
Baba kutusu.
Beğendiniz mi?
Evet.
Nasıl? Çok güzel, benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Küçücük bir kutu arkadaşlar. İçinde her şey var.
Anne yaptın mı?
Anneciğim yapıyorum.
Arkadaşlar bebeğimizi ben yerine oturtuyorum. Bebeğimizin annesi şu geldi. Gibi. Buna bak.
Şöyle bir dik koyayım arkadaşlar. Tek ele takmaktan gerçekten zorlandım. Şimdi şuradan bir deneyelim.
Kapat. Sorsam ben.
Şöyle bir destek alacağım. Evet, geçirdim.
Anne ben oturtuyorum.
Evet arkadaşlar, taktım burayı da böyle de taşıyabilirler. Parçalarını içine koyarlar.
Anne.
Gel kızım buraya Maya.
Anne bak oturtuyorum. Bunu kilitli mi? Anne, anne, anne.
Şu an kapalı. Aa anneciğim, bir gösterelim arkadaşlara da.
Baba versene.
Çok güzel. Ada açacağım anneciğim. Seninkini de göstereceğim. Zaten ikiniz de aynı aldınız. Hoppa arkadaşlar, bu da Adanınki.
Baba ver. Ver.
Maya. Maya yine çıktı.
Ada bak açılıyor.
Kızım.
Anne bura açılır mı?
Arkadaşlar burada bir kelebeğimiz var.
Aha.
Şöyle bir tam ayrıntılı da inceleyelim.
Açılıyor.
Bir koltuğumuz var. Ağaç ev gibi arkadaşlar. Ağacımız var, kelebeğimiz var. Hoppa.
Ama ayağı mıknatıslı.
Mıknatısı mı? Nereye oturuyor anneciğim?
Bak buraya durma yeri var.
Burada.
Anne burada durma yeri varmış.
Ha, durma yeri var. Tamam anneciğim.
Anne ya.
Mantar var arkadaşlar. Ağaç evin içinde mantarı var. Tavşan var. Çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Küçücük, yanınızda taşıyabileceğiniz gerçekten çok sevimli bir oyuncağımız oldu.
Hadi be.
<laughs> Ada da sabırsızlandı. Defne, seninkini de takalım mı? Defne Su, anahtarlık yerini takalım mı?
Tamam. Tamam.
Şimdi arkadaşlar Defne oturtmaya çalışıyor. Bebeklerimiz çok küçük.
Ben yardım.
Sevimli hayvanımız çok küçük arkadaşlar. Ağacımızı sulamak için bir de sulama aparatımız var. Kızlar beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Ben de çok beğendim. Gerçekten çok sevimliymiş. Başka renklerini de alalım. Olur mu? Bir seri yapalım. Maya. Maya'nın çubuğu nerede? Biraz da arkadaşlara Maya'yı göstereyim. Oyuncağımızı çok beğendik arkadaşlar.
Saçı çok korkmalı.
Çok ince değil mi saçı? Bakalım mı bir? Arkadaşlar saçı çok ince.
Ha, benimki mi?
Evet, bunlar seninki. Anahtarlık aparatını takmak istiyorsan anneciğim, onu da takabilirsin.
Anne ben bunu nasıl takılıyor?
Biraz da arkadaşlara Maya'yı göstereyim. Maya. Maya, saklandın mı sen oraya? Buldum seni.
Bak anahtarlık.
Gel, atla gel buraya. Maya.
Anne bak taktım. Ben taktım.
Maya.
Anne çıkarayım mı? Çıkarsam daha iyi. Anne çıkarabiliyorum da.
Evet.
Böyle.
Maya da merak etti kızlar. Maya da yanınıza geldi.
Anne oha. Anne yavru kedi.
Kızım. Maya. Aha, atladı gitti arkadaşlar. Kızlar oyuncaklarınızı beğendiniz. Güzel mi?
Güzel. Anne neden açmıyorum?
Bakalım mı be?
Tamam.
Şimdi oraya bir şeyler koyduysan kapanmayabilir. İstersen bakalım arkadaşlarla birlikte.
Ben kapalıyorum.
Ne koydun anneciğim?
Tamam.
Ha, minik. Hayır, sevimli hayvanımızı koymuş arkadaşlar Defne. Şimdi burayı açalım. Ama demek ki yapabildin mi anneciğim?
Bekle bak şunu kapalıyken takılıyorum.
Kapalıyken mi koymak gerekiyormuş? Maya da evin içine girmiş arkadaşlar. Maya. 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 <laughs> Maya. Maya.
Anne minik hayvanımız.
Kızım.
Anne çeşit.
Maya da oyun oynuyor arkadaşlar. Kızlar oyuncaklarla oynuyor. Maya da evinde oynuyor. Maya. Aha atladı. Gel kızım.
Anne benim yaptığım doğru.
Senin yaptığın mı doğruymuş? Peki nasılmış anneciğim?
Ben koyamadım anne.
Kapalıyken koymak mı gerekiyormuş?
Anne şimdi bu.
Çünkü böyle daha iyi koyuyor.
Ben bilmiyorum.
Açamadın mı? Yandan tutup açacaksın arkadaşlar. Adaya da nasıl açıldığını öğretelim. Ha, oradan koyuyorsun anneciğim. Açık olan yerden. Adoşum bak buradan tutup anneciğim. Hop açıldı. Gördün mü? Buradan açacaksın. Ada sen nereye koydun? Bakayım bir. Aa Defne, Adanın koyduğu yer doğru olabilir mi? Çünkü oraya tam durmuş. Bakalım bir.
Anne.
Aa, koyma yeri varmış zaten arkadaşlar orada. Oraya takıyorsun, evet.
Anne bak buraya bile koydum.
Oraya da mı koydun? Çok güzel.
Anne bak şuna ışık yapıyorsun bak. Bak görüyorsun değil mi? Bak anne bunu gördün değil mi? Bu yüzünü ayarlıyorsun. Koydun değil mi? Bak bunu iyice kapatman lazım. Bu kapanıyor.
Kapanıyor. Evet anneciğim.
Ben artık kapatmayı öğrendim.
Beğendiniz kızlar. Arkadaşlara öneriyor musunuz? Hoş geldin. Arkadaşlar da alsınlar mı? Arkadaşlar biz çok sevdik. Gayet minnoş, küçük bir oyuncağımız. Oyuncakları, parçaları çok küçük. Biz zaten küçük oyuncakları çok seviyoruz değil mi Defne?
Evet.
Defne tamamen küçük oyuncak hastası arkadaşlar. Küçük olan her şeyi çok seviyor. Kızım sen ne yapıyorsun? He? Oyun mu oynayalım?
Şu bebişimiz.
Kapatamadı.
Anne bu bebişimiz bir şeyleri soruyor.
Kapatabiliyorsun.
Anne bakın.
Ablan nasıl yapıyor? Bekle Adoş'um. Ablası bir yardımcı olur musun?
Aa, yardımcı olayım.
Hemen ablan halletsin. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Biz oyuncaklarımızı çok beğendik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Anne ya.
Hoşça kalın. Kızlar bay bay yapın bize. Bay bay.
Anne bu bizim evimiz.
Maya bize bay bay yap. Maya sen ne yapıyorsun orada?
Hadi eve gidelim.
Kızım.
Evimize gidelim.
<laughs> Maya ile veda ediyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs> Telefonu tuttu. Aha Maya.
Anne ya çok ince.